Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber güzel bir kutu açılımı videosu yapacağız. Ve kutularımız gelsin. İşte gördüğünüz gibi ürünlerimiz geldi arkadaşlar. Öncelikle unutmadan bu video Sayın Babam Özkan Erdoğdu sponsorluğunda hazırlanmaktadır. Reklamımızı da yaptığımıza göre <laughs> babam buradan selam olsun. Ve unutmadan Burak abi, seni çok seviyorum abicim. Doğum günümü unutmamışsın, hatırlamışsın. Burada senin de bir tane yolladığın şey var. Onu da açacağım. Seni çok seviyorum abi. Sonra görüşürüz. Ve buradan selamlarımızı da yolladığımıza göre ilk ürünümüze geçebiliriz. Ve o zaman ilk ürünümüzden başlayalım. Ben en büyükten başlayacağım. Hem birazcık daha yer açılır burada. Buradan ışığımızı açalım. Soft ışığımızı. Şimdi içinden bayağı büyük bir çanta çıktı ilk başta. Şimdi şunu 2 dakika şöyle çantasını şuradan çıkarmam lazım. Amma da büyükmüş ya. Bakalım kutunun içinde başka bir şey kaldı mı? Şöyle kutunun içinden başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Miracığım, kutuyu alır mısın abiciğim?
Evet abi.
Teşekkür ederim abisi. Kardeşimi de çok seviyorum bu arada. Şimdi bunun açılma yeri neredenmiş bakalım. Burada zinciri olması. Zincir demişim ya. Hah, burada. Şöyle bunu da açalım. Yok abicim, daha bir şey gerek yok. Gidebilirsin şimdi. Şunu da şöylece çiftini açtığımız zaman şöyle bir ışığımız var burada arkadaşlar. Normalde kutu içeriği olarak göstereyim. Şimdi şunu şeyinden çok çıkarmak istemiyorum şu kısımdan. Şöyle burada ışığımız var. İçinde bir adet adaptörümüz. Şunu şöyle bir koyalım. İçinden bir adet adaptörümüz çıktı. Bir de bunda bir tane kumanda falan olması gerekiyor diye biliyorum. Nerede o? Ve şunun arkasına bakalım. Burada olabilir belki.
Abicim ben anladım nerede.
Arkadaşlar ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Benimki kumandası olan modelmiş. Bunu bir düzelteyim. Ve ışığımız da burada arkadaşlar. Bunu gördüğünüz üzere şimdi bunu olduğu gibi geri kapatacağım.
Ve videonun sonunda da unutmadan söyleyeyim. Hepsinin kullanımına dair ufak bir örnek video koyacağım. O zaman bunu olduğu gibi şöyle koyalım. Bir şey olmadan. Sonra geri kapayalım. Bunu böyle kapadığımıza göre şöyle üstünden kapayalım. Şöyle. Şöyle kapadım. Bunu aşağıya doğru alalım. Şöyle koyuyorum. Tamam. Şimdi onu götürdük arkadaşlar. Bir yer daha büyük, yani benzer büyüklükte olan bir şeye devam edelim. Bu da diğer bir ışığımız arkadaşlar. Şu canlı yayın ışığı olarak da geçiyor bunlar. Şöyle şu bantını şuradan keselim. Şöyle açalım. Şöyle de bunu göstereyim arkadaşlar. Biraz fazla bant var sanki. Neyse. Şöyle bunu da alalım. Miracım şunları alır mısın abi? Abisinin kuzusu ya. Nasıl da yardım eder bana.
Bunun içine koyacağım.
Şimdi bunu buradan açalım bakalım. Açılmıyor. <laughs> Açılmıyor. Oh, açıldı. Ve bu da böyle. Bu da böyle bir ışık arkadaşlar. Bu zaten canlı yayın ışığı olarak geçiyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur bunu büyük ihtimalle. Burada ışığımız var. Şöyle şundan çıkarıp gösterelim. Normalde böyle hani şurasına aparatlarını takarak buna telefon kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir tanesini ben takıp göstereyim size, örnek olsun. Şöyle şunu önce buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Tabii önce biraz açmanız gerekiyor. Bunu takıyorsunuz. Ve ben niye takamadım? Çünkü bunu tamamen çıkarmanız gerekiyor. Bunu sonra buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya geri monte ediyorsunuz. İlk kısmı bitti. Ondan sonra kaç tane takmak isterseniz o kadar yapıyorsunuz. Ben zaten 3 tane takabildiğim için şu an sadece bir tanesini deneyeceğim. Buraya sonra geri takımını yapıyorsunuz. Şöyle elimde göstereyim.
Bunu da böyle taktığımıza göre bundan sonrasında istediğiniz gibi şekillendiriyorsunuz. Mesela bunu böyle koyarak bir yandan da canlı yayın açabilirsiniz. Bunu size de örnek bir tane resim çekerek nasıl gözüktüğünü atacağım. Tamam, şimdi bunu geri sökelim. Sadece kullanacağımız zaman. Hatta geri sökmeye gerek yok. Olduğu gibi bu şekilde kalsın. Bunu böyle koyduğumuz zaman geri kapayacağız. Tabii koyabilirsin. Bir dakika. Ve koymayı başaramadım. Aa, ters koyuyormuşum ya. Ben bir an ters koyuyormuşum. Ben diyorum niye koyamıyorum ya. Bakın şimdi olması lazım. Evet, şimdi oldu. Şunu aparata böyle yapıp bunu kapıyoruz ve diğer paketimize geçişimizi yapıyoruz. Tabii tamamen kapatalım, kırılmasın. Bunlar önemli şeyler. Böyle de bunu buradan alıyorum ve diğer ışığımızın yanına koyuyorum. Şimdi geldik bir diğer şeyimize. Bum diye bunu böyle yolladım. Tripod. Genel bir tripod. Bunu buradan açalım. Ondan sonracıma bu tripoda istediğiniz şeyi takabilirsiniz. Hem ışığın bir tanesinin tripodu arkadaşlar bu. Hem de gerekli aparatı ya telefonunuzu da takabilirsiniz buna. Bunu böyle açtıktan sonra buraya da tripodunuzu veya işte her ne kullanacaksanız takıyorsunuz. Bu da işte arkadaşlar gördüğünüz gibi tripodumuzdu. Bir tanesiydi daha doğrusu diyeyim. Şimdi bunu geri kapatalım. Şöyle. Geri poşetine koyalım. Ve son olarak da şu kısmını kapatıp ve bunu da ışıklarımızın yanına koyuyoruz arkadaşlar. Böyle ışıklarımızın yanına koyduk. Şimdi bir diğer büyük şeyimiz var. O da büyük olan tripod. Bu o büyük ışığımız için. Çünkü ışık ağır arkadaşlar. Başka öyle normal bir tripod onu kolay kolay kaldıramayabilir. Buradan açtık. Böyle. Buradan da bu bayağı büyük bir tripodmuş bu arada.
Şöyle kutusunu al abisi. Böyle ver. Verdim kardeşime. Şuradan bunu açtım ve bu bayağı da uzun bir tripoda benziyor. Şunu şöyle koyduk. Ve şimdi şu tripodu açacağım. Tabi burada şey var mı bunun? Şöyle bayağı uzar bu büyük ihtimalle. Yaklaşık 2 metre falan var değil mi baba bu? 2 metre var değil mi? Doğru, 2 metre var. Ve arkadaşlar bu da böyle büyük ışığımız için olan tripodumuzdu. Bunu da kaldırıp diğer ışığımızın yanına koyuyoruz ki kullanılacağı yere gitsin. Evet, ışığımızı da koyduk. Şimdi geldik green screen'imize. Yani yeşil ekranımız arkadaşlar. Yani perdemizi açalım bakalım. Bu da diğer videolarımızda kullanacağım arka planları falan değiştirmek için ideal bir çözümdü. Ben de neden olmasın diye almaya karar verdim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yeşil ekranımız. İşte şimdi bunu da diğer şeylerimizin yanına koyuyoruz ve açılışımıza devam ediyoruz. Şimdi green screen'imizin poşetini vermek için abisi. Teşekkür ederim. Geldik ufaklarımıza yavaş yavaş. Burada Burak abinin hediyesiydi. Söylemeden geçmeyelim. Bu da arkadaşlar ufak telefon tutucu gibi aparat yani. Şimdi telefonunuzda böyle şey asarsınız ya, böyle arabada giderken cama asarsınız. Hani böyle onun aparatı gibi bir şey aslında. Neyse, ya konuşmayı unuttum. En baştan bu kısmı bir daha söylüyorum. Arkadaşlar bu tripodu mesela masanızda webcam olarak mı kullanmak istiyorsunuz? Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle buradan açıyorsunuz. Sonra tutturacağınız yere tutturup kapıyorsunuz. Bunu da istediğiniz gibi ayarlayıp telefonunuzu koyup dilediğinizce telefonunuza videonuzu çekiyorsunuz. Bundan iki tane var. Diğerini o yüzden açmadan direkt geri olduğu gibi koyacağım. İşte bunları da oraya koyuyorum arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber güzel bir kutu açılımı videosu yapacağız. O zaman kutularımız gelsin. Ve bu arada Burak abi tekrar çok teşekkür ediyorum. Yaman abiye de ilgisi için çok teşekkür ediyorum. Bize bunların hangisinin daha iyi olduğu konusunda çok yardımcı oldu. İkinizi de çok seviyorum abim. Neyse devam edelim. Burada da küçük vlogger kitimiz var aslında. Vlogger kiti derken şöyle. Bunu açıyoruz. Ve bunun içinde de bir diğer tripodumuz daha var ama bu tripod hem küçük, tabii açabilirsem çıkmıyor tripod.
Hah, çıktı. Ve burada da bir diğer küçük tripodumuz var arkadaşlar. Bu daha çok bir vlogger kiti olarak kullanılan bir alet. Şöyle çıkarabilirsem. Şunu da tuttum. Ve işte arkadaşlar bu da hem vlogger kitimiz hem de beklenmeyecek bir performansı var arkadaşlar. Şundan bahsediyorum. Bunu böyle yan tarafını açıyorsunuz. Ve upuzun bir tripodunuz oluyor. Hani ben bunu ilk gördüğüm zaman yok canım herhalde o kadar uzamıyordur demiştim. Ama cidden uzuyormuş. Hem şöyle selfie çubuğu gibi kullanabilirsiniz. Hem de vlog çekerken falan çok kullanışlı bir alet. Tavsiye ederim. Böyle de kapayalım. <laughs> Yani böyle bir şey. Ben açıkça söyleyeceğim. Bu aleti beğeniyorum. O yüzden kullanma gereğini de duydum. Şimdi bunu da poşetine geri koyalım ve diğerlerinin yanına koyalım. Oo, bayağı güzel bu arada. Arkadaşlar bayağı güzel bu arada. Ve bu mouse'u daha önceden araştırmıştım arkadaşlar, biliyordum. Şurada fiyat performans açısından rakiplerine nazaran çok ünlü bir tane sensörü var. O yüzden hoşuma gitmişti. Ben de seviyordum yani bu mouse'u. Daha önceden biliyordum. Şöyle şurada kaygan yüzeylerinin korumaları var. Onları da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şunları da aldım. Miracığım şunları atar mısın abi? Ve bu mouse Transformers gibi mübarek. Şöyle yanında istediğiniz gibi takabildiğiniz şeyler var arkadaşlar. Mesela bunun ikisini de böyle aynı anda takıp şöyle elinize tam oturan bir mouse yapabilirsiniz. Veya şey diyorsanız, ben mesela baş parmağımın hiç yere değmesini istemiyorum diyorsanız bu parçayı buradan çıkarıp bunun daha genişleri var arkadaşlar. Daha şey duranları. Bu parçayı takabiliyorsunuz ve o zaman da baş parmağınızın yere değme gibi bir durumu olmuyor. Ben eski mouse'larımdan daha çok böyle kullandığım için böyle kullanacağım. Burada da işte diğer parçası var.
Şunu da şuradan şöyle uş. Abu. Böyle de bir görüntüsü olabiliyor. Yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir mouse. Ben severek kullanacağım. Ve bir de asıl sevdiğim özelliği arkadaşlar, bu mouse hem kablolu hem de kablosuz. Yani şöyle bir tane USB kısmı var. Bunu bilgisayarınıza takabiliyorsunuz. Eğer şu an bilgisayara takıp kullanmayacağım diyorsanız da mouse'un şu arka tarafında bir yer var. Bu arka tarafına bunu koyup şöyle yerleştirip hiç o kısmının da kaybolmasını engelleyebiliyorsunuz. O yani mouse her şekilde benim çok hoşuma gitti. Ben bunu cidden çok sevdim arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şöyle parçalarını da yerine geri koyalım. Ve bu kutuyu kapayalım. Bu güzel kutumuzu geri kapayalım. Bunları diğerlerinin yanına koyacağım derken koymayacağım. Çünkü kardeşim koyacak. Değil mi abisi?
Hı hı.
Bunu al. Bunu da al. O iş.
Kaza çıktı.
Yavaş ol abisi. Ve burada da diğer bir hediyemiz olan klavyemiz var. RGB mekanik bir klavye arkadaşlar. Şöyle şuradan açalım şunu. Şu bantların açılmaması beni o kadar bazen sinir ediyor ki arkadaşlar. Anlatamam. Şu bantımızı da açıp kardeşimize verelim. Allah abisi. Şöyle açtık. Bu arada ağır da yani. Hani öyle hafif bir şey de değil. Şöyle şunu da çıkaralım önce. Klavyeyi buradan çıkaralım. Şuraya getirelim. İçinde daha var bu arada. Bu sadece bir kısmı. Klavyemizi açtığımız zaman arkadaşlar burada klavyemizi görüyoruz. Normal bir sarmal şeyle geliyor. Sarmal bir kablo ile geliyor. Ve şu özel detay çok hoşuma gitti. Klavyenin USB girişini kapatıp getirmişler. Bir şey olmasın diye önlem alınmasını severim. Klavyeyi sevdim arkadaşlar. Bir sürü bunların modu var. Bunu size videonun sonunda karanlık bir ortamda ışığı açılmış bir şekilde göstereceğim. Ve şurada da bu klavyemizin bileklik kısmı var. Yani bileğimizi daha rahat koyabilmemiz için olan ekstra kısım var. Bunun da zaten mıknatıslı bir yapısı var. O yüzden daha rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar işte böyle klavyenizi kullanırken hem güzel bir mekanik klavye ve bir yandan da güzel bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Bu klavyemizi de geri koyup diğerlerimize devam edeceğiz.
Açık söyleyeceğim arkadaşlar, benim çocukluktan beri böyle çok istediğim bir şeydi bu klavye olayı. Çok da severdim. Işıklı mışıklı. Yani cidden bu çok hoşuma giderdi. Bunun kutusu şimdilik burada kalsın. Ve sıradamızda bu güzel kulaklığımız var. Rampage Orbit S'miş ismi. Hemen açalım arkadaşlar kulaklığımızı buradan. Galiba sıkışmış. Heh, yok sıkışmamış. Şöyle. Kulaklığımızda nasıl bir kutu bizi bekliyor? Ha, olduğu gibi çıkıyor. İçinde garanti belgesi falan var kutunun. Kutuyu buraya koydum. Miracığım şu kutuları alır mısın abicim? Bak al onu da. Bunu da al. Bu iş. Neyse tamam. Bir şey yok arkadaşlar. Bunu da böyle kutusundan çıkaralım. Hop. Ve bu da aynı o şekilde korumalı bir şeyle geldi. Korumalı bir USB girişiyle geldi arkadaşlar. Burada bunun korumalıkları var. Bir çizilmesin diye. Onları ben sökeceğim şimdi. Ve yaklaşık bir metreden bir tık daha uzundur bu büyük ihtimalle. Bir dondursana, bir dondursana.
One eternity later.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aletlerimiz bu kadardı. Kendime mini bir stüdyo kurmaya çalışıyordum. Şimdi bunların montajlarını yapacağız ve ondan sonra da size test videolarını atacağım. Hepinizi çok seviyorum.